Bugün seni bekleyen güzellikler neler videosunu bu kanalımdan çekeceğim. Senin için geldim güzel arkadaşım. Sadece sana özel seni neler bekliyor videosu yapalım. Diğer TikTok kanalımda da aklınızdaki kişi videosunu yapalım. Hemen biraz çarşının kusuruna bakmayın. İş yerimiz çarşıda çünkü. Gürültü, patırtı her şey olabilir. Evet. Hemen seni neler bekliyor? İkilemde kaldım diyorsun. Hayatımı sıfırlamak ve resetlemek istiyorum. Vazgeçmek istediğim konular var. Bırakmak istediğim konular var. Bitirmek istediğim durumlar var. Gitmek istediğim yerler var. Dileklerim, istediklerim var. Ama bunları nasıl gerçekleştireceğimi, nasıl yapacağımı bilemiyorum diyorsun, düşünüyorsun. Ve kendini e, kalbi kırık, aynı zamanda üçlü ilişki içerisinde olabilirsin. Belki evliliğinden gideceksin, belki ilişkinden gideceksin. Ee, ya da başka birisiyle evlilik düşünüyorsun ya da e, başka bir hayat düşünüyorsun. Ama bulunduğun alanı terk etmek istiyorsun, gitmek istiyorsun. Bu arada arkadaşlar kartlar nasıl geliyorsa ben öyle konuşuyorum. Şimdi kartlar seni seviyor diyor diyorum. Eyvallah, seni seviyor. Ama sonra bakıyorum üçlü ilişki geliyor. Sonra bakıyorum başkalarıyla görüşülmüş. Şimdiki aşklar demek ki artık bu şekilde. Herkes başkalarıyla görüşüyor, her şeyi yapıyor, her haltı yiyor, geliyor seni seviyorum diyor. Demek ki kartlar da sizin gibi her haltı yiyor anlayacağınız. O yüzden kalkıp da Canan Hanım öyle konuşuyorsun, böyle konuşuyorsun demeyin. Diyenleri zaten engelliyorum. Sizin ruhsal yapınız neyse kartların da ruhsal yapısı o. Anlayacağım. Tamam. Çok konuşma. Çok biliyorsan gel otur sen anlat seni. Dengeleri sağlamaya çalışacaksınız. Ee, ya da sizinle dengeleri sağlamaya çalışacak birisi. Ölüm ve denge kartı yan yana geldi. Ve stoklama kartı. Arkadaşlar burada üçlü ilişki yaşanılmış olabilir ya da aldatıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Fakat burada e, bu yüzden arkanızı döndüyseniz ya da ayrıldıysanız ya da üçlü ilişki yüzünden ilişkide sorun problem yaşadıysanız burada tekrardan dengelerin sağlanması, tekrardan bir barışın sağlanması söz konusu olarak gözüküyor. Bakalım başka daha neler gelecek. Bonus spor. Şimdi e, baba konusu, çocuk konusu e, gündemde olabilir. Fakat sizin aşırı derecede sizi tutkuyla arzulayan, sizi seven ya da sizin hayatınızda olmak isteyen birisi var. Ve bu kişiyle evlilik yapabilirsiniz. Ya da evlisiniz, evliliğinizde sorunlarınız, problemleriniz var. Onları aşmaya çalışıyorsunuz. Kargaları sevmiyorum. Çünkü neden e, sevmiyorum? Karga karanlık enerji. Aynı zamanda da öyle bir şey ki sizi manipüle eden bir enerji. Yani düşündüklerinizin e, bir halüsinasyon olmasına rağmen buna inanabilirsiniz ve inandıktan sonra da bunu hayatınızda gerçekleştirebilirsiniz. Bu iyi bir şey karga olduğu için olması mümkün mü?
Kaygılar, endişeler, korkular bırakın ve güçlenin. İçinizdeki gücü keşfedin. Kara kara düşünmeyi de bırakın. Hayatınız için bir eyleme geçin. Bakın yine kargalar. Sizi ikileme sokan, kafanızı ve zihninizi karıştıran durumlar söz konusu. Net olun bu hayatta. Net. Ne istediğinizi bilin, ona odaklanın sadece. İnanın önünüzdeki engeller kalkacaktır. Aynaya bakın. Hatayı, problemi kendinizde göreceksiniz ve kendi içinizde göreceksiniz. Normalde dış dünya böyle değil. Problem senin içinde. Bu dünyaya geldiğinde küçük bir bebektin ve o bebek olduğun sırada kaygıyı bilmiyordun, korkuyu bilmiyordun, endişeyi bilmiyordun, parayı bilmiyordun, para sıkıntısını bilmiyordun, aşkı bilmiyordun, sevgiyi bilmiyordun. Saftın. O yüzden o saf halini koru ve o saf halinde kal ki dünya sana güzellikleri getirsin. Önemli olan o saf halini koruyabilmen. Bak, aşk seninle olacak. Güzellikler seninle olacak. Dualarının kabul olduğunu göreceksin. Ne istediğini bileceksin ve birli bir vadede olacak ve sıfırlanacaksın. Kendini sıfırlayıp resetleyeceksin. Bu çok güzel bir şey. Hak ettiğin değeri göreceksin. Toplu parayla ilgili, parayla ilgili sıkıntıların bitecek. Bir yolculuk yapacaksın ya da sana bir yolculuk yapıp gelecek olan bir kişi olabilir. Hatta aranızda ilk başta bir tartışma çıkabilir. Sonrasında siz ona kılıçlarınızı çekebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki hayır, sen bana haksızlık yaptın. O kişi de hayır, ben seni seviyorum diyebilir. Seni yine seviyorum diyor. Gerçek aşktan bahsediyor ve bir kutlama kartı. Tartışmanın sonrası barışmayla bitiyor. Alma verme dengenizi bozmuşsunuz aranızda. Bunu toparlayıp düzelteceksiniz olarak gözüküyor ve evlilik evlilik teklifi alabilirsiniz arkadaşlar. Artık üzüldüğünüz konular, e, hüsran oldu dediğin konular bitiyor. Neden? Ah. Kapıya bakayım. Bak hurdacı geliyor. Hurdacı. Heh. Eskileri de verin hurdaya. Tamam. Kendinizi sıfırlayın. Üzülmeyeceksiniz artık. Kutlama kartı. Bakın mutluluk sizinle olacak. Hurdacıya da eskileri verdik. Yenilerle hayatımıza devam ediyoruz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Takip butonuna basmayı unutmayın lütfen.